Ve ikinci bölümle devam ediyoruz sevgili seyircilerimiz. Çok değerli bir konuğumuz var. Öyle güzel anlatıyor ki onu dinlemeye doyamıyoruz. Hele ki anlattığı konu Ulu Önderimiz döneminin onun aklıyla, fikriyle ortaya çıkan projeleri olduysa, olduğu zaman hakikaten dinlemeye doyamıyoruz. Başkent Üniversitesi Atamer Öğretim Üyesi, Doktor Öğretim Üyesi Evrim Şencan Gürtunca bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok sağ olun. Şimdi bir önceki yayınımızda bir Karadeniz vapurundan söz ettiniz. Yola çıkmış ve pek çok ülkeye Türk kültürünü her boyutuyla, her yönüyle tanıtmıştı. Bunu paylaşmıştınız. Adeta şiirsel bir anlatımla. Fakat bugün de yine Ulu Önderimizin projelerinden bir diğeri olan İdeal Cumhuriyet Köyü projesinden söz edeceksiniz. Bana bir kroki yolladınız. Şöyle bir inceledim, hayran kaldım. Hem şehir planlaması, hem mimari doku, hem sosyal, kültürel ve eğitim olanaklarıyla ama o kadar biliyorum, ayrıntılar sizde.
Teşekkür ederim Duygu Hanım, çok sağ olun. Şimdi bu projeler, Atatürk'ün projeleri tabii beni hem mesleki olarak hem kişisel olarak çok etkileyen projeler. O yüzden Karadeniz Vapuru başta olmak üzere, İdeal Cumhuriyet Köyü ikinci sırada olmak üzere hep çok ilgilendiğim, üzerinde çalıştığım, çok ilginçtir. Daha bu sabah bile krokiye baktığım zaman daha önce hiç görmediğim ayrıntıları gördüğüm, işte meslektaşlarımla paylaştığım projeler. Çünkü o dönem içinde düşünürsek, yani zaten biz tarihi olayları dönem şartlarına göre değerlendiririz. O dönem içerisinde düşünürsek aslında çok ileri görüşlü insanların bir araya gelip çalıştığı projeler olduğunu zaten görüyoruz. Biz Karadeniz Vapuru'nda sizinle çok keyifli bir program yapmıştık.
Çok.
Bu projeler benim için aslında Atatürk inkılapları, aslında projeler bunlar. Gerçi Atatürk Türk İnkılabı demeyi tercih edermiş. Biz de o zaman öyle diyelim, Türk İnkılabı diyelim. Bunlar aslında Türk İnkılabı. Ve aslında Atatürk bütün Türk İnkılabı içerisinde nasıl bir ülke hayal ettiğini veya neler yapmak istediğini Afet İnan'a dikte ettirmiş zaten. Nerede dikte ettirmiş? İşte Vatandaş için Medeni Bilgiler kitabında dikte ettirmiş. Şimdi onun içerisinde yaklaşık 16 bölümlük bir kitaptır ve 1900 yanlış hatırlamıyorsam 39 yılına kadar da yurttaşlık derslerinde ders kitabı olarak okutulmuştur. Şeyden işte tarımdan, ki köy için çok önemlidir. Askerlik, vergi sistemi, her türlü konuyu anlatan geniş bir yelpazeye sahip bir kitaptır bu. Şimdi bunun içinde tabii ki köy konusu da var. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz Atatürk ne diyor? Köylü milletin efendisidir diyor. Hatta Mahmut Esat Bozkurt'un da bir lafı var. Türk ihtilaline köy ihtilali diyebilirsiniz der. Hatta İsmet İnönü'nün de benzer bir cümlesi vardı. Anadolu'nun ortasında bir köylü hükümetiyiz der. Dolayısıyla aslında köy, köylü çok önemli unsurlardır. Hem Atatürk için hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarında.
Tabii şöyle düşünelim, Atatürk'ün köyle ilgilenmesi bizim bugün konuşacağımız projeyle başlamıyor. Çok önceden başlıyor. Onun tabii 1914 yılına kadar götürebiliriz. Onun Sofya'da olduğu zamanlarda başlıyor. Bunu Atatürk'ün orada bir hikayesi var. Daha sonra Fikret Kızılok bunu şarkı yaptı. Hatta ben öğrencilerime de söylerim. Hatta ders arası verirken derim ki ders arasında açın YouTube'dan bunu dinleyin derim.
Hangisi?
Bir Devrimcinin Güncesi diye yaptığı bu şarkı, daha doğrusu bu bir albüm aslında.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Şimdi orada bir şarkıda bir söz geçiyor. Bu Atatürk'ün bir anısı. Atatürk Sofya'da bir yerde oturuyor. Bir Bulgar köylüsü geliyor. Ve Bulgar köylüsüne hizmet eden kişi pek bunu yapmak istemiyor aslında, öyle diyelim. Köylü diyor ki Bulgaristan benim çalışmamla yaşatılıyor. Verin çayımı pastamı, alın parasını diyor.
Hı hı.
Atatürk de diyor ki, bu aynen şarkı olarak geçmiştir. Atatürk de diyor ki, bakıyor diyor ki işte ben de Türk köylüsünü aynı böyle hayal ediyorum. Böyle olsun istiyorum diyor.
Hı hı.
Şimdi çok uzun yıllar sonraya gelelim. Hani bağlantıyı kuralım. Atatürk'ün ne kadar aslında planlı programlı çalıştığını gösterir bu. Daha sonraki yıllarda 1936'da Atatürk bir gün Büyükçekmece yakınlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam, Halil Ağa isimli bir köylüyle karşılaşır. Ve Halil Ağa'nın bakar öküzleri yok. Ve der ki neden öküzün yok? Neden merkep kullanıyorsun? Hani eşek kullanıyorsun? Öküzüm yok der o da. Şimdi Atatürk çok içerler bunu ve daha sonra vali, kaymakam köylünün kendisini de yanına alır ve aslında bu sorunu çözmeye çalışır. Şimdi bütün bunları niye yapar aslında? Çünkü Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda nüfusun %80'ine yakını tarımdan geçiniyor.
Hı hı.
%50'ye yakında gelir aslında tarımdan elde ediliyor.
Hı hı.
Bu yüzden köy ve köylü aslında çok önemlidir.
Hı hı.
Peki ne yapmak lazım? Ülkeye bir tarım politikası belirlemek lazım. O tarım politikasını şöyle belirlemek lazım.
Hı hı.
Kolay olacak, pratik olacak, bilimsel olacak ve uygulanabilir olacak. Zaten Cumhuriyet'in ilanından öncedir mesela İktisat Kongresi'ni toplaması.
Hı hı.
İktisat Kongresi'ne katılan delegelerden yani yaklaşık 1130'a yakın delege var.
Hı hı.
Bu delegelerden 420'den fazlası çiftçidir zaten. Ve ilk yapılması gereken aslında ilk bu projelerden çok önce ilk yapılan şey şu olur. Köylüye nefes aldırmak. Köylünün nefes alması lazım. Aksi takdirde bu istenildiği gibi tarım politikası uygulanamaz veya işte ülke tarım bölgelerine bölünemez. Peki bakalım şöyle bir hani köy projesine geçmeden önce bunlar yapılmış mı? Zaten İktisat Kongresi ile başlıyor her şey.
Hı hı.
Aşarın kaldırılması, çünkü köylünün sırtında ciddi bir yük var. O yükü atması lazım. Aşarın kaldırılması, tarım kredi kooperatiflerinin kurulması, ziraat okullarının açılması, hani ilk aklıma gelenler, en yakınımızda Atatürk Orman Çiftliği veya Yalova'daki Yürüyen Köşk'ün örnek çiftliklerin kurulması.
Hı hı.
Bunun dışında 1936 yılında köy öğretmenleri için kanunların çıkartılması ve bunun 37'de devreye konulması gibi konular aslında baktığımız zaman tarih içerisinde Atatürk'ün hep köyle ilgilendiğini zaten görüyoruz biz.
Atatürk'ümüz köylü milletin efendisidir diyerek sizin de vurguladığınız gibi konunun önemine vurgu yapmış. Ama bugüne kadar Ne kadar uygulandığı bu politikalar o tartışılır. Mesela az evvel tarım ve hayvancılıktaki sorunları konuştuk Sayın Hocam.
Evet.
Fakat o ideal köy, İdeal Cumhuriyet Köyü nasılmış?
Köy aslında çok güzelmiş. <laughs> Aslında biz bir grafiğimiz var.
Bir grafiğimiz var.
Ona bakalım mı?
Yönetmenim o grafiği rica edelim.
Belki onun üzerinden gidersek.
Bu grafiği nereden temin ettik hocam?
Hemen söyleyeyim. Bu grafik nerede? Önce onu söyleyeyim.
Nerede?
Şimdi bu grafiğin aslı Türk Tarih Kurumu'nda. Bir de devlet arşivlerinde mevcut.
Hı hı.
Numarasını girdiğimiz zaman devlet arşivlerinde çıkarıyoruz. Şimdi biraz daha renkli olsun diye ben size renkli olanını getirdim aslında.
Hı hı.
Fakat devlet arşivlerinde siyah beyaz olarak göreceğiz. Tabii bunu nereden aldık, kimden aldık? Esas onu konuşmak lazım. Yine Afet İnan var burada. <laughs> Yine Afet İnan'da.
Afet İnan sağ olsun.
Afet İnan nereden almış?
Nur içinde yat.
O da çok önemli. O da Kazım Dirik'ten almış.
Hı.
Kazım Dirik kim? İşte Trakya Umum Müfettişliği yapmıştır, valilikte yapmıştır.
Paşa. Hı.
Ve çalışmalarım esnasında şunu gördüm ki aslında taslak Kazım Dirik'ten çıkıyor. Anılarında şöyle bir cümle geçiyor, baş döndürecek bir inkılaptır diye bir tabiri var. Çok güzel bir tabir bu. Dolayısıyla hani renkli olması daha böyle görünür olur diye ben aslında bunu tercih ettim.
Bir defa önce mimarisi göze çarpıyor ve yeşili yani hem şehir planlaması hem de yeşil göze çarpıyor değil mi?
Hı hı. Evet. Zaten şöyle bir şey, bu projenin merkezinde insan var, çevre var, hayvan var.
Ya.
Yani bu üç merkez üzerinden gider. Tabii hiç anlatmadan bile ilk bakışta, siz dediniz ya mimari, ilk bakışta bile şunu görüyoruz. Köylü nasıl rahat yaşar ve ihtiyaçlarını nasıl karşılar?
Hı hı.
Aslında önce belki şunu söylemem gerekir. Şimdi bu bir ilk baktığımızda bir yuvarlak görüyoruz. Şimdi şehirler veya köyler yuvarlak veya dikdörtgen şekilde dizayn edilebilir. Mesela günümüzde Barcelona'ya kuş bakışı baktığınız zaman dikdörtgendir ama mesela Danimarka'ya baktığınız zaman, Paris'e baktığınız zaman bu şekilde yuvarlaktır.
Hı hı.
Tabii şimdi ben şimdi Paris diyorum. O dönem için aslında bunun çizilmiş olması çok önemli.
Hı hı.
Şimdi bu projeyi tek tek tabii anlatmak aslında çok çok uzun sürer fakat çok önemli ayrıntılarından bahsetmek lazım. Zaten siz de dikkat etmişsiniz Duygu Hanım, her bir parça aslında oranlıdır. Dikkat ederseniz orantısız çizilmemiştir.
Hı hı.
Ortada bir merkezimiz var. Merkezden çevreye yayılıyor. Şekil böyle olmalı.
Hı hı.
Dört ayrı çember var. Her bir çemberin bitişinde de dikkat ederseniz ağaçlarla gidiyoruz. Şimdi merkez çok önemli. Çünkü köy meydanı önemli bir şey zaten hepimiz biliyoruz.
Tabii.
Merkezde bir anıt olacak. O orada Atatürk heykeli olacak.
Hı hı.
Yalnız burada bir parantez açmak isterim. Genelde şöyle derler ama Atatürk kendi heykellerini diktirmez ki derler. Şimdi bunu çizen kişiler böyle uygun görmüşler.
Hı hı.
Onu söylememiz lazım.
Ve anıt önemli. Burası temel dart tahtası gibi. Bakın dikkat, evet, aynı dart tahtası gibi bu.
Dart tahtası gibi tabii.
Buraya tam merkeze baktığımız zaman merkez insanların buluşma yeridir.
Buluşmayı.
Ve buluşacaklar, konuşacaklar, nelere ihtiyaçları var onları belirleyecekler. Merkezden çıkan 6 tane yolumuz var. Bu yol diğer köylere bağlanır.
Hı hı.
Böylece kuş bakışı baktığımız zaman yuvarlak yuvarlak köyler olur ve yollar birbirine bağlanır.
Hı hı.
Yeşil hemen göze çarpıyor zaten, görüyoruz. Şimdi burada bir şeye çok dikkat etmemiz lazım. Seyircilerimize göre sanırım batısında kalacak diye tahmin ediyorum. Merkezin tam solu, yani kiremit rengi gibi bir karartı var görüyoruz herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Orası her bir gördüğümüz kiremit renk bir yapıdır. Bu köyde 43 yapı var. O dönem için 43. Mesela bugün 43 kurum da olabilir.
43 hane yani.
Hani ev gibi düşünmeyelim, kurum da olabilir.
Kurum. Hepsi bir arada. Hı hı.
Tabii bugün bunu yaparsak farklı kurumlar ekleyebiliriz gayet tabii.
Hı hı.
Ama o dönemin şartlarında her bir kiremit kutu bir kurum. 43 yapımız var. O solda yoğunlaşan kiremit yapılar ilk ihtiyaçlardır. Bakın, ulaşımın en kolay olduğu yerde ilk ihtiyaç. Bir mahallede berber, terzi, işte kalaycı, sosyal kurumlar gibi en çok orada yoğunlaşır, tam batıda.
Hı hı.
Şimdi tam kuzeyine bakalım. Orası çok önemli. Zaten Atatürk'ün de en önem verdiği yerlerden bir okul var.
Okul.
Ve Cumhuriyet'in eğitim politikasında bir özellik vardır. İlk kurulduğu yıllarda okullar ağaçlık yerde olacak. Neden? Hem çocuklar temiz hava alacaklar hem de bahçede oynayacaklar. Dolayısıyla okul bir bahçenin içindedir.
Hı hı.
Bir bahçenin içinde bir okul olacak, hemen arkasında da çeşmesi olacak. Böyle böyle 43 yapı tamamlanacak.
Hı hı.
Doğusuna doğru gittiğimiz zaman okulun hemen sağındayız.
Yani merkezin sağı, sağ tarafındayız.
Evet, merkezin tam sağındayız. Okul gibi gördüğümüz yerin üstte köşesine bakalım.
Hı hı.
Orası da öğretmen evidir.
Hı hı.
Yani öğretmenlerin okula yakın olması lazım, ulaşımlarının yakın olması lazım.
Hı hı.
Öğretmen evi de bir köy parkının içindedir. Köy parkı ise bir çocuk bahçesine bağlanır.
Hı.
Yani her bir yapılar yerleştirilirken öylesine yerleştirilmemiştir. Hepsinin bir sebebi vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz o sağdan çocuk bahçesinin içinde küçük küçük kırmızı yapılar var.
Hı hı.
O çok önemli. Çocuk bahçesinin içinde ayrıca bir oyun yeri vardır. O oyun yerinin yanında da ihtiyaçlarını karşılamaları için tuvalet bulunuyor. Şimdi böyle dikkat ederseniz ilk çember aşağıya doğru geliyor. O çocuk bahçesi dediğimiz hemen sağdaki yeşilliğin hemen altına baktığımız zaman orası sağlık bölümü.
Hı hı.
Evet, orası sağlık ocağının olduğu, ebelerin olduğu sağlık.
Sağlık ocağı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında ilk çembere baktığımız zaman sol tarafta sosyal tesisler, kuzey taraf diyelim, yukarı tarafta eğitim, sağ tarafta ise sağlık görürüz.
Hı hı. Yukarıda. Eğitim. Hı hı.
Ve onun hemen aşağıya doğru dönerkenki kısmı önemlidir. Mutlaka bir köy gazinosu olacak fakat bir şartı var, radyolu olacak.
Radyoda.
Evet, radyo olacak.
Hı.
Tabii, hem de haberleri alabilmek için.
Sosyalleşmek için de. Ve haberler ve kültür sanat.
Kültür, evet.
Bu böylece ilk çember tamamlanır. Tam karşıya, yani güneye doğru gittiğimiz zaman tam merkezin altındaki küçük kiremitleri, kiremit rengindeki yerleri görelim.
Hı hı.
Buralar çok önemli çünkü buralar okuma odaları. Evet, burası okuma odası.
Oo. Hı hı.
Okuma odaları, konferans salonları, hemen arkasında çeşme ve camii. Dolayısıyla ilk merkezin çevresi aslında ilk ihtiyaçlardır.
Her şey var.
Evet.
İbadet var, eğitim, kültür, sanat, sağlık.
Kültür, sanat, daha spor var, oraya gelmedik.
Onu görüyoruz ama o da var.
<laughs> Yani evet, aslında ilk merkez böyle oluyor.
<laughs> Böyle.
Şimdi ilk çember bittiği zaman hemen arkasından ağaçlıklar olacak. Ondan sonra da yerleşim yerleri başlayacak. Ve bundan sonra da artık birincil ihtiyaçların dışındaki durumlar.
Hı hı.
Nasıl? Şimdi tarıma önem veriyoruz ama şunu hiç göz ardı etmemek lazım. Çağdaşlaşabilmek, modernleşebilmek için bir ülkenin sanayileşmesi şart. Dolayısıyla şöyle yapmıyoruz İdeal Köy projesinde. Hani küçük atölyelerle idare etmiyoruz. Elimizden gelebildiği kadar fabrikalar açmaya çalışacağız.
Hı hı.
Bizim krokimizin en tepesindeki yeşilliğin içi fabrikadır.
Fabrika.
Evet.
Yani yuvarlağımızın en dışı, dışındaki ve en yukarıdaki yeşillik fabrika.
Hı hı. Yeşillik. Evet, yeşillik var. Yeşilliğin içinde de fabrikalar vardır.
Hı hı. Eskiden fabrikalarda ben Ankara Elmadağ'daki makine kimya fabrikasını, barut fabrikasını bilirim. Yemyeşil bahçeleri olan ve sosyal alanları, balo salonları olan alanlardır aslında.
Tabii bu aslında bir gün yine vaktimiz olursa Duygu Hanım, sosyal fabrika projesi var Atatürk'ün ayrıca.
Her zaman vaktimiz var hocam size.
<laughs> Orada da bu dedikleriniz aslında çok güzel bir şekilde dizayn edilmiştir.
Ne diyorsunuz siz? Hı hı. Hı hı.
Tabii krokide şu çok önemli. Fabrika dikkat ederseniz yerleşim yerlerinden uzaktadır aslında.
Evet.
Çalışanlar zaten lojman şeklinde minik yerlerde kalabilecekler ama fabrikanın çıkardığı duman diyelim bu evleri etkilememesi için dışarıda olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bizim ilk çerçeve, yani ilk yuvarlağımız bittikten sonra evler, ağaçlar, evler şeklinde gidiyor. Fakat daha sonra krokimizin sağ yukarısında göreceğimiz çok önemli bir alanımız var.
Stadyum mu? Spor salonu.
Sağ yukarıda evet spor salonumuz var.
Onu şu an yine ekranda.
Güzel. Spor salonumuz var. Dikkat edersek spor salonumuz yine yeşilliğin içindedir. Yani spor temiz havada yapacağız.
Hı hı.
O spor salonunun altında göreceğimiz kiremit renkli binada revirdir. Sakatlanma durumunda revire kolayca ulaşabilmek için. Bakın revir o sağlık bölümünün içinde değil. Dikkat edersek.
Değil.
Neden?
Hı hı.
Çünkü sporda herhangi bir sakatlık olursa çabuk ulaşabilmemiz içindir. Ve o revir olarak gördüğümüz binanın altındaki yeşilliklerde çok küçük yerleşim yerleri var. Çünkü onlar damızlık yerler.
Hmm.
Tavşanlar ve tavuklar için. Dolayısıyla orada ufak gördüklerimiz hayvanlar içindir.
Spor salonunun bulunduğu o koruluk var ya, hani büyük gördüğümüz yeşillik, o yeşilliğin altından bir çay akıyor.
Hı hı. Hı hı.
Görülebiliyor mu bilmiyorum ama tam sağ köşede kalacak.
Tam sağ köşe, yani saatimizin üstü.
Evet, ekranda saatimizin tam üstünde bir çay var. Dolayısıyla eğer köyün yakınında herhangi bir çay varsa, sulak bir alan varsa oraya şöyle bir şey yapıyoruz. Çok su ihtiyacı olan bitkiler yetiştiriyoruz. Mesela burada gördüğümüz kroki için işte pancar olabilir, yonca olabilir.
Hı hı.
Onları yerleştiriyoruz ve onların olduğu yerde yine suyun yakınında bir kanara koyuyoruz. Bu ne demek? Köye bir veteriner atanacak demek.
Hı. İlk bölümde konuştuklarımızın birebir yansıması, ah keşke o sürekli uygulanabilseydi.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Dolayısıyla bu projenin ilk ortasındaki ilk iki çemberi diyelim. İlk iki çemberinde aslında yerleşim yerleri veya kurulan binalar bu şekilde oluyor. Geriye kalanlar dışarıda kalıyor. Çünkü <laughs> dışarıda kalanların dışarıda kalması gerekiyor.
Ne peki onlar? <laughs>
Çünkü beni en çok etkileyeni biraz sona bırakacağım <laughs> diyelim.
Yayın öncesinde konuştuğumuz şey mi?
Evet, evet.
Beni de zaten krokiye bakar bakmaz ilk dikkat ettiğim oydu.
Evet, dedim zaten Duygu Hanım'ı tanıyorum. <laughs> Kesin buna çok dikkat etmiştir diye.
<laughs> Merak uyandırdık şimdi.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
O zaman önce şöyle yapalım. Krokinin sol tarafında kalan ve dışarıda kalan kurumlardan bahsedelim.
Hı hı.
Bir tanesi en yukarıda asri mezarlık kişiler için en yukarıda kalan mavi kısım.
Hı hı.
Sol yukarıdaki mavi kısım asri mezarlık oluyor.
Mavi kısım.
Onun altı da sarı olan göreceğiz. Sarı olan kısım da panayır yeri.
Dikdörtgen.
Yani eğlence de var burada.
Panayır yeri. Hı hı.
Hayatımızı geçirebileceğimiz, sosyal hayatımızı geçirebileceğimiz eğlenceli alanlar var. Burada pazar yeri de kurulabiliyor zaman zaman. Şimdi burada pazar yerinin şöyle bir önemi var. Tarım yaptığımız yerlerde elde ettiğimiz ürünleri satabileceğiz. Aynı zamanda işte bugün dediğimiz organik tarım, işte organik her şey aslında burada devam edecekti. Diğer önemli kısım asri mezarlığın ve benim az evvel konuştuğumuz yer, en önem verdiğim yerlerden bir tanesi asri mezarlığın tam karşısındaki, yani sağ üst, sanırım ekranda canlı yazan yere denk geliyoruz.
Ha, evet, canlı logomuzun hemen orası turuncu yer değil mi?
Evet, orası hayvan mezarlığımız.
Orası neydi? İşte o merak ettiğimiz hayvan mezarlığı. Ne kadar kıymet veriyorlar ki hayvanlarına.
Evet. Bugün zannediyorum, yani bir yanlışım olmasın ama büyük şehirlerde bile yok bildiğim kadarıyla böyle bir şey.
Çok az var, çok az örneği var.
Çok az değil mi? Evet.
Evet.
Bizim üniversitemizin kampüsünde de iyi ki var.
İyi ki var.
<laughs> Evet.
Atatürk evinin arkasında kampüsün hayatını kaybeden bütün köpeklerinin mezar taşı bile var.
Hemen Atatürk evi. Köpeklerimizin. Evet.
Ne güzel.
İsimleri yazıyor.
Tabii ki bir isimleri yazıyor. Bunun hiçbir dini amacı yok ama manevi olarak onları hala yaşatıyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Bu hayvan mezarlığının Atatürk için çok önemi olduğunu biliyorum. Çünkü yazmış ve söylemiş birkaç yerde okudum. Atatürk'ün köpekleri var, biliriz zaten. Fox'u mesela.
Fox'u bilirim ben. <laughs>
Fox bugün özür diliyorum, Anıtkabir'de zannediyorum değil mi? Müzede.
Fox'un dışında Albert isimli bir köpeği daha var mesela. Alp isimli bir köpeği daha var.
Hmm.
Fox hep yanında fotoğraflarda çok çıkar. Ama bunun dışında sadece köpek değil, Atatürk'ün Sakarya isimli bir atı da var. Yalova'da, o da Yalova mesela örnek bir çiftliktir bu İdeal Köy projesiyle alakalı.
Hı hı.
Yalova'da kanarya beslediği söyleniyor. İki tane kanaryası varmış. Bir de bir iki yerde okudum ama hiç fotoğrafını açıkçası görmedim. Uzun tüylü bir Ankara kedisi olduğu söylenir.
Hmm.
Dolayısıyla hayvanlara çok önem verir Atatürk.
Hı hı.
Bu köy projesinde de hayvanların yeri çok önemli.
Tabii burada şey de olabilir. Yani bir hastalık durumunda o hayvanların doğru bir yere gömülerek mesela işte kireçlenerek belki sağlık açısından da korunması amaçlanmış da olabilir.
Hı hı. Kesinlikle kireç demişken tabii 43 yapıyı ben tek tek anlatmadım ama siz bunu söyleyince aklıma geldi. Burada kireç taş ocakları da var. Onlar da yani birçok şey düşünülmüş bu 43 yapı içerisinde.
Hmm. Hı hı, hı hı.
İdeal Cumhuriyet Köyü projesinde. Tabii şöyle aslında çemberin tam içine baktığımız veya dışına baktığımız zaman da aslında görebiliriz. Az önce ifade ettiğiniz gibi işin içinde eğitim var. İşin içinde sağlık var. Spor var. Kültür var. O okuma odalarının olduğu yer çok önemlidir. Kültür var. Sosyal yaşam var. Panayır yerlerinde görüldüğü gibi. Yani aslında bir kişinin yaşadığı bir yerde ihtiyacı olan her şey var.
Ve üreten bir köy.
Ve üreten.
Peki hocam, şimdi İdeal Köy projesini anlattınız ve hayranlıkla dinledik. Uygulanabilmiş mi? Örnekleri var mı?
Evet. Duygu Hanım şöyle, şimdi şöyle gireyim isterseniz cümleye. Bu proje uygulandığı anda aydınlanmanın ve çağdaşlaşmanın tabandan yani köyden başladığını görüyoruz.
Hı hı.
Ve köyden başlayarak merkezine insanı, hayvanı ve çevreyi aldığını görüyoruz. Şimdi Atatürk vefat ettiğinde yani 1938 yılında 200 köy örnek köy haline getirilmişti kısmen.
Hı hı.
Ve bu örnek köylerin ilk yapımı İzmir'den başlanıyor.
İzmir'de hala bir örnek köy mahallesi vardır.
Evet. Ve bildiğim kadarıyla tabelaları da duruyor. Öyle biliyorum. Örnek köy tabelasının durduğunu biliyorum.
Hı hı.
Şimdi neden İzmir de aslında önemli bir soru. Çünkü az önce grafikten yani gördüğümüz üzere yapıdan yeryüzü şekillerine buna uygun olması lazım.
Hı hı.
Onu da göz ardı etmemek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla İzmir'den başlıyor. Trakya'da uygulanıyor. Polonezköy'e kadar geliyor İstanbul'a doğru bildiğim kadarıyla. Ama esas bizim burnumuzun dibi Temelli. Ankara Temelli'de örnek köyler uygulanıyor. Hatta şöyle ifade edeyim, Etimesgut, bugün Etimesgut olarak ifade ettiğimiz yer Etimesgut.
Hı hı.
Aslında Atatürk diyor ki böyle bir köyde yaşayabilecek kişilerin mesut ve mutlu yaşayabileceğini düşünüyorum diyor.
Aa, çok ilginç. Eti de o zaman Şeyden geliyor.
Ahi, ahilikten Ahi Mesut orası.
Evet, etilik yani ha, ahilikten.
Esas ismi Ahi Mesut.
Ahi Mesut.
İç Anadolu bölgesi de ahiliğin merkezi olduğu için Ahi Mesut yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, Etimesgut oluyor.
Tabii. Aa, çok enteresan. Şimdi siz böyle söylediğinizde mesela şeker fabrikası var Etimesgut'ta.
Hı hı.
Belki o da bu projenin bir parçası Cumhuriyet döneminin.
Tabii zaten fabrikalar, bu projeler, şimdi Duygu Hanım aslında bir gün bir hocamız çok güzel bir tabir kullanmıştı.
Hı hı.
O gün bugündür o tabiri kullanırım. Atatürk için şöyle dedi, sıkıştırılmış Rönesans uyguladı demişti.
Ne kadar doğru.
Çok hoşuma gitmişti o cümlesi. O gün bugündür derslerimde de kullanıyorum. Çok kısa zamanda çok şeyler yapılması gerektiği için aslında her şey aynı zamanda oluyor. Yani şöyle zannetmemek lazım. Örneğin bugün şapka devrimi yapıldı, bitti. Bugün kılık kıyafet devrimi yapıldı. Hayır, öyle değil. Aslında her şey eş zamanlı oluyor.
Hı hı.
Yani mesela 1925 yılı şapka devrimi de olur ama Şeyh Said isyanı da çıkar.
Hı hı.
Dolayısıyla olayların eş zamanlı olduğunu görmek gerekir. Biri bitiyor, biri başlıyor değil. Ve aslında o fabrikalar dolayısıyla buna tabii ki bağlı. Bağlı olmadığını söyleyemeyiz.
Hı hı.
Bu deminki sorunuzu da hani tam yarım bırakmak istemem.
Lütfen, tabii ki. Çünkü hakikaten uygulanmış mı, başarıya ulaşmış mı? Ama sonra nerede bir kırılma noktası yaşanmış merak ediyoruz.
Evet, işte tam 38 yılı Atatürk'ün vefat ettiği yıl bu 200'e yakın örnek köyün yapıldığı yıl.
Hı hı.
Daha sonrasında İsmet İnönü çok çabalamış. Hatta çok daha sonralara köy kent projeleri yapıldı biliyorsunuz Ecevit dönemi.
Hı hı.
Bunlar konuşuldu aslında ve bu projenin aslında hayata geçmesi de çok da istenmiş.
Hı hı.
Fakat tabii Atatürk'ün ömrü her şeyi görmeye yetmedi. Dolayısıyla İdeal Cumhuriyet Köyü projesi de tamamen tabii ki bunu zaten şu anda da yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde tamamen uygulanabilen bir proje olmadı. Hatta bazı kaynaklarda tam olarak taslağın kimin çizdiği de söylenmiyor. Yani biz Kazım Dirik diye okuyoruz ama taslağın kimin çizdiğini de söylenmediği çalışmalar olduğu görülüyor. Şimdi benim aslında burada çok beni etkileyen kısım şu, aslında köyden bir kent yaratmaya çalışılmış. Köy kent olsun denilmeye çalışılmış.
Hı hı.
Peki niye? Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bence köyde yaşayan insanların bütün ihtiyaçlarını karşılamak. Peki bu neye sebebiyet verir? Kente göç etmemelerini sağlar.
Tabii.
Hem köyler sağlıklı yaşamlarına devam ederler, hem köylü sağlıklı yaşamına devam eder, oradaki çayından, suyundan, ağacından faydalanır, hem de çarpık kentleşme olmazdı. Dolayısıyla aslında yapılması istenen buydu gibi görüyorum.
Hı hı.
Bu benim, yani kendim bu şekilde yorumluyorum.
Evet.
Aslında şunu da görüyorum. Bence İdeal Cumhuriyet Köyü projesi daha sonraki yıllar için, hatta daha öncesine gelelim, halk evlerine kadar ve onun uzantısı aslında köy enstitülerine kadar gidecek bir taban proje bu aslında.
Hı hı.
Biraz aslında tesadüf galiba. Bugün de köy enstitülerinin kurucusu Hasan Ali Yücel'in de ölüm yıl dönümü.
Evet, nur içinde yat.
Dolayısıyla aslında bence bu ta o zamana kadar süren bir proje gibi görüyorum ben.
Bir aydınlanma projesi, bir ekonomik kalkınma projesi, bir sosyal proje. Hakikaten keşke uygulanabilseydi Sayın Hocam.
Evet.
Ya da keşke kalıcı olabilseydi. O kırılma noktasından zaten söz ettiniz.
Hı hı.
Fakat yine en başa dönecek olursak birkaç dakikamız kaldı. Eğer biz köylü merkezli kalkınmayı ya da o atılımı başarabilseydik bugün durumumuzun çok farklı olacağını, işte tarım ve hayvancılığı ilk bölümde konuştuk. Tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bu Atatürk projelerinin temelinde hep yerel dinamikleri korumak ama aynı zamanda da çağdaş medeniyete kucak açmak var, değil mi?
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Zaten işin özü şudur. Yani hani belki programımızın başında Türk İnkılabı dedik ya, Türk İnkılabı'nın özü şudur. Batı'ya yüzümüzü döneriz ama kendimizi asla unutmayız. Ve hep şöyle ifade ediyoruz. Aslında devrimlerin bence neredeyse tamamı diyebilirim. Tamamı birer öze dönmedir. Birer öze dönüş projesidir. Dolayısıyla milli kararlar alınır ama batıya yüzümüzü dönersek o zaman geride kalırız. Dolayısıyla batıya yüzümüzü döneceğiz, milli kararlar alacağız. Ve aslında hani Atatürk'ün hep söylediği bu muasır medeniyetler seviyesine çıkmak, bu muasır medeniyetler seviyesine çıkmak aslında Atatürk'ten. Atatürk bir okul Duygu Hanım. Yani ben hep şöyle diyorum, Atatürk'ü anlayınca o okuldan mezun oluruz biz zaten. Atatürk'ü anlamak bu anlamda benim için çok önemli. Bir iki dakikamız var dediğiniz zaman şu cümleyi söylemeden de geçmek istemiyorum.
Lütfen, tabii 2 dakika var daha.
Günümüzde bundan zannediyorum bir 10 yıl önceydi, 10-15 yıl olabilir. Bir belgesel patladı, Zeitgeist belgeseli patlamıştı. Bu çağdaş dünya nasıl olur diye. Ve Zeitgeist belgeselinde Venüs projesi kapsamında çağdaş şehirleri gösteren proje birebir budur. Onu da belki yani seyircilerimiz de ilgilenirler, bakarlar.
Çok ilginç.
Birebir proje buna benzer. Dediğim gibi zaten Paris de bu şekilde yuvarlak yuvarlaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında beni en çok etkileyen projelerinden bir tanesi de budur Atatürk'ün.
Ama daha başka anlatacağınız ve bizimle paylaşacağınız projeler de olacak.
İnşallah.
Önümüzdeki dönemde onları da konuşacağız. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli sizi dinlemek ve çok öğretici. Doktor öğretim üyesi Evrim Şencan Gürtunca.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum Duygu Hanım. Çok sağ olun.
Çağdaş bir Cumhuriyet kadını örneği olarak önümüzdeki haftada Emekçi Kadınlar Günü ve haftası dolayısıyla başarılarınızın devamını diliyorum Sayın Hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyircilerimiz, bizim şimdi stüdyodan çıkıp çok